Seyirciler, Almanya Brezilya maçına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben eyle gelir ki saplamanın ucu bucağı olmayacak. Eyvah diyenin eyvahı kabul olmayacak. Evet Şemsettin Bey, var mı bir tahmininiz?
Merhaba, öncelikle Metin Bey, tüm seyircilerimizi de buradan selamlıyorum. Öncelikle bir like atsınlar videoya ki ben de tahminimi yapayım. Evet, like attılar şu an. Bence bu maç kısır geçer ve alt biter Metin Bey. Ben öyle gelir. Senin dediğin gibi olmaz.
Evet, göreceğiz Şemsettin Bey. Şimdi Almanya kurlar golleri. Orta içeri Müller 1-0 oldu. Şemsettin Bey ağzını açtı. Goller yağmur gibi gelmeye başladı. Almanya 1, Brezilya 0, Thomas Müller.
Yani Metin Bey, ben 0-0 biter demedim, alt biter dedim. Bekleyin görün.
Tabii şaka yapıyoruz Şemsettin Bey. Biz sizin yorumlarınıza ve tahminlerinize güveniyoruz. Seyircilerimiz de aynı şekilde. Ve şimdi Almanya hata Khedira verdi Klose'ye. Klose vurdu, kaleciden döndü. Klose karşısında kaldı, 2-0 oldu. Almanya 2-0 yaptı. Şemsettin Bey'in ağzı götüne kaçtı yanımda.
Terbiyesizlik etme Metin Bey, sen maçını anlat.
Senin kupon gitti Şemsettin Bey. Philipp Lahm çıkarttı. Müller vuramadı. Toni Kroos. 3-0. 3-0 Almanya 3, Brezilya 0. Şemsettin Bey'in maşallah dedi 6 ay yaşamı. Şimdi bir Almanya hata daha Khedira'ya bıraktı Kroos. Bomboş kale sapladı Kroos. 4-0 oldu. 4-0 oldu. Saplayanlar asla kaybetmezler dedi ve Kroos sapladı. Şemsettin Bey ortalıkta yok. Bunlar durmak yorulmak bilmir. Şimdi Müller çıkarttı. Khedira! Lan neydirsiniz oğlum siz ya? Kanalın sol tarafına artı 18 butonu bırakın sevgili rejim. Burada çok garip şeyler oluyor. 5-0 oldu. Millet hüngür hüngür ağlıyor. Brezilya silindi. Marcelo şu an pokunda böce gelir. Yine Almanya geldi. Savunmadan dışarıya. Acımirler. Acımirler, affetmirler. Elin oğlu Acımir Brezilya korolaydı. Şimdi topun başında Mesut var. Mesut nereye atırsan Mesut. Bakın yine ne varsa Türklerde var Brezilya. 2002'de bize etmediğiniz zulüm kalmadı ama bak yine Türkler size merhamet edirler. Şimdi Brezilya gelir, Ramirez kaleciden döndü top. Almanya Brezilya'ya babasının ağzına sıçma challenge yapıyor adeta.
Evet Metin Bey, ben bir tuvalete gitmiştim. Kaç kaç ya maç? 2-0 mı hele daha?
Şimdi Ramirez bıraktı, Oscar kaleciden döndü top. Bu da olmadı. Evet Şemsettin Bey, bu da olsaydı 5-1 olurdu. He 2-0 hele daha alt maç.
Yok ya, bak şike olabilir Metin Bey.
Şimdi Brezilya gelir soldan, Fred şut kaleciden döndü. Fred bir şut daha, yine kaleci. Yine kaleci, yine kaleci. Almanya şov yapıyor. Kalede şov yapıyor, ileride şov yapıyor. Yine gelir Brezilya. Şimdi aldı topu Oscar. Bu Allah seni kahretsin.
Fren demiş la bu. Metin Bey yalnız 5 tane gol olmasaydı bu maç alt biterdi bak.
Şimdi bir pas hatası, Thomas Müller aldı topu, önüne gidir kale karşısında Julio Cesar son anda. Sonunda Sezar'ın topu tutmak, kurtarmak, engellemek aklına geldi.
Khedira verdi, Müller,
Müller baktı kaleye. Müller son anda Julio Cesar. Oh my Allah'ım.
Kaleci kurtarmasa golü.
Oscar orta içeri savunmadan sekti top Paulinho bir rövaşata dışarı çıktı. Güzel düşündü. Şemsettin Bey tamam kaleci kurtarmasa golüdü ama seni kim kurtaracak? Seni kim alt dedim mahvoldun bitti. Şimdi Philipp Lahm yine Almanya gelir 6 oldu. Thomas Müller 6 oldu.
Hayvan oğlu hayvan bunlar ya Metin Bey, ayıptır ya.
Bunlarda merhamet yok. Bunlarda acıma yok. Bunlarda hiçbir şey yok. Şimdi Brezilya gelir yine. Brezilya gelse de hiçbir faydası yok.
Metin Bey Brezilya gol atar mı?
Mümkün değil Şemsettin Bey, mümkün değil. Bakın siz dediniz yine gelir Şürle. Şut!
Ya etmeyin eylemeyin.
Aman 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 aman. 7 oldu 7. 7 oldu 7 7. Brezilya poku yedi. Bırakın gol atmayı Şemsettin Bey. Girenleri çıkarsın bence.
An gol gelir Metin Bey bakın. An.
Marcelo dışarıya. Şemsettin Bey oturun oturduğunuz yerde 3-5 kuruş paraz kaldı o da cebinizde dursun. Gol mol olmaz bu maçta. Ramirez kaleci. Siz beni dinleyin ya.
Sana güvenirim Metin Bey, sağ ol.
Soldan gelir Brezilya şimdi Oscar'ın önünde top. Oscar kaleciyle karşı karşıya açı daraldı. Oscar dışarı çıktı.
Gol olmaz ama Metin Bey eminsiz.
Bunlar daha kaleyi tutturamıyorlar Şemsettin Bey. Şimdi gelir yine Brezilya. Top yerde kaldı yine dışarı yine dışarı. Brezilya'nın pili bitmiş. Brezilya'nın hemen din değiştirmesi gerekiyor. Allah'ı bulması gerekiyor. Almanya yine gelir dışarı çıktı Mesut. Bakın yine Müslüman merhamet edir Şemsettin Bey gördünüz mü? Paran da cebinde kaldı. Haydi hayırlı olsun. Şimdi Oscar. Oscar bir çalım attı karşı karşıya.
Senin spiker gibi Allah belan versin arkadaş ya.
Oscar vurdu gol. 7-1 oldu.
Ya neye bağırırsan dur dur ya dur neye bağırırsan neye?
Brezilya attı golünü.